Herkese merhabalar. Minik bir introyla da başladık. Ee, şu an yaptım. <laughs> Ee, bugün beraber e, şey yapıyoruz. Party Panic oynayacağız ama e, ilk bin puan olan kazanacak böyle.
Party is about to begin. Please do not feed the goobers.
Hatta iki bin, ilk iki bin olan kazanacak çünkü e, zamanımız çok az. Değil mi Hakan?
Evet.
Hayır lan, zıpladım yanlışlıkla. Hadi lan, bekleme yapmayın.
Ben şu an öndeyim. Can sen en sondasın, yetişebil. Oha! Bana yumruk attılar. Oğlum yardım et.
Lan bekle.
Yardım et, öleceğim. Lan. Aa, Can ölüyorum. <laughs> Biz gebereceğiz oğlum. Lan gebereceğim. Hayır. Can artık sana bol şanslar. Vallahi sonuncu oldum ya.
<laughs> Yes, ben kazanacağım. <laughs> Yeah boy. Hadi hadi. Try me.
Bir de yanımızda iki tane bot var.
Try me. <laughs>
Yani şu anlık sadece ikimiz varız.
Oya. Oha, bir koydum.
Eğer beğenirseniz daha fazla Party Panik'te yapacağız bu arada.
Aynen ama yorumlara da Alper bu arada aramada, Discord'da konuşuyoruz. Oğlum neden başlamıyor bu arada? Ha, hold space ready.
Başlar herhalde.
Hayır, hold space'e space'e basılı tut.
Ha ben ready, ben ready vermemişim. Pardon. Bu ne?
Ha.
Ha. Oha <laughs> ne oluyor lan? Oha! Oğlum ben gideceğim.
Ya adam sana <laughs> adam sana kafa attı lan.
Kim? Oğlum ben sonuncu muyum yine lan?
Evet. Oya ya.
Ben yine sonuncuyum ben.
Gel. Oh yeah. Beni bana bak, bana bak. <laughs> Ah. Oho. Söndür beni Fuat abi.
Aha.
Ya şerefsiz.
<laughs>
Uçmaya geliyorum lan sana.
Hayır. Oha. Lan oğlum ben sönemiyorum. Dur. Bana ver bak. <laughs> <chuckles> Lan! Hayır.
Lan.
Ha, ben burada kendim şey yaparım.
I go for your own.
Oha! Oğlum ben tekme atmayı bilmiyorum. <chuckles> Lan lan su. Lan hayır.
Ya evet.
Ben kazandım ki.
Şerif. Çarpıl. İlk iki bin puan olan kazanıyor bu arada. Ve ben oldum. Bu round'dan sonra da oyunu bitireceğiz sıkılmayın diye, değil mi Ata?
Hı hı. Videoları genelde kısa tutmaya çalışacağız bu arada.
Evet, çünkü yoksa izlemiyorsunuz.
Çünkü sürekli biz et, biz şey yapınca sıkıcı oluyor sürekli.
Sıkılıyorsunuz. Ata basılı tutsana Space'e. Ata Space'e basılı tut.
Oğlum ha doğru.
Geri zekalı ya.
Bekle ben ready verdim zaten oğlum. Sen de ready versene. Sen basıyorsun.
Verdim. O hayır ya. Kaç chicken.
Lan en sevmediğim mini game ya.
Yiyecek.
Lan bana da salın lan.
Hayır. Chicken kaçtı. Gummy boy. Oha tutamıyorum.
Tuttum.
Oha lan chicken kaçıyor lan. Bak sen şeref.
Yani herhalde kaçacak sana doğru mu gelecek? Lan benden çalma şerefsiz. Ya çal ama ben de senden çalmaya geliyorum.
Geçemedim. E döngüye gireceğiz ki. O bana geliyorlar. Ne? Lan Roland ne yaptı lan?
Yine sonuncu oldum ya.
Neyse. Burada da bir videonun sonuna geldik. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Alper de orada ve bye bye. Bu arada sonunda da bunu gösterelim. Bye bye.